Ayrıca şöyle göklere baktığımızda tabi kısaca bu konu aslında tefekkür konusuna giriyor. Fakat bu ayet açıklaması için biraz girelim inşallah. Yine bize Mevlamız buyuruyor Zariyat 20-22'de Bismillah ve fil erdi ayatun lil mukinin. Ve fil erdi, yerde de var Mevla buyuruyor. Yerde de var. Dünyada var. Küre azda var. Kürede var. Ayatün, ayet, ayetin çoğulu. Buradaki ayet alamet anlamına geliyor. Ayetler vardır, alametler vardır. Niye alametler? Allah'ın varlığını bildiren alametler vardır. Peki ama böyle olduğu halde inkarcılar da var. Neden bunu anlamıyorlar? Herkese fayda etmiyor. Mevla biliyor. Kim için? Buradaki lam, lam tahsis deniyor buna. Lil mukinin. Ancak ikan sahipleri için dünyada, yeryüzünde ayetler vardır. Yani kim ibrete bakarsa, düşünürse, tefekkür ederse şu dünyada da ayetler vardır. Her bir ayet ne diyor burada? Allah bir, Allah bir diyor muhtemelen. Allah'ın birliği. Bir deyince buradaki bir sayısal değil. Bir sayısal bir vardır. Yani iki değil. Bir de eşi, dengi, benzeri olmayan tek anlamına gelir. Burada Allah'ın birliği bu anlama geliyor. Allah birdir. Onun eşi, dengi, benzeri yoktur. Mevlamızın. Dünyaya baktığımızda dünyada bir düzen var, denge var. Bir yer kabuğu var. Bu yer kabuğunda bir kalınlığında yine bir denge var. Yer kabuğunun kalınlığında. Yer kabuğunun altı erimiş madenler. Aşırı ısı. Bu ısı ne yapıyor? Genişliyor madenler. Yer kabuğunu itiyor bunlar böylece. Eğer yer kabuğu daha ince olsaydı paramparça da giderdi muhtemelen böylece. Bunda bir denge düzen var bunda böylece. Yine atmosfer üzerinde de bir tabaka vardır. Atmosfer tabakası dünyayı koruyan böylece. Bu gazlar böyle. Yani şeffaf gazlar böylece. Bunların tabii çok faydaları var yeryüzünde. Bunun biri de nedir? Meteorlara karşı, yani gök taşlarına karşı dünyayı koruyorlar bunlar böylece. Devamlı gök taşları gelir uzaydan, dünyamıza gelir böylece.
Eğer dünyanın çevresinde koruyucu taban olarak çelik olsaydı bu zaman delinir yine böylece. Allah'ın koyduğu dengeye bakalım muhtemelen. Gaz, hafif gazlar. En üstte de en hafifi ozon tabakası var. En hafifi ozon tabakası var. Gök taşları buna çarpınca ısınmadan yanıyor bunlar. Toz oluyorlar böyle. Bir şey olmuyor ama havaya. Akarsular, dağlar, yani dağların da yeri vardır muhtemelen. Mesela bir dağın yeri değişirsin, oradaki denge bozulur. Bir göl kurusu oradaki denge bozulur. Hatta bir yere bir baraj yapılsın, denge farklılaşır orada böyle. Nerede orman gerek, nereye tepe gerektir, tepenin büyüklükleri, hep bunlar bir denge kuralına, kanuna tabidir bunlar böylece. Tabi yağmurların yağması, bulutların gelmeleri, su çevirisi, akarsular, yeraltı suları, karların gelmesi, kar, dağlara gelecek kar. Bunlar nedir? Dağlar su deposu. Su depoları karlar böylece. Ne yapıyor dağlar? Gelen karı eritmiyor birden yüksek olduğu için hava serin orada. Böyle yavaş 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 yer altından suyu veriyor. Irmaklar, göller, her taraf su taşınıyor. Bunu deniz taşıyor bunlara böylece. Bunu yapan bir güç kuvvet vardır.